Selam arkadaşlar. Helsinki, Finlandiya'dan bağlanıyorum. Karya ben. Şimdi bu benim ilk videom olacak herhalde. O yüzden telefonla çekiyorum ve zaten öyle devam edeceğiz. Şu anki maddi <laughs> imkanlar ve bütçe sermayemiz buna yetiyor. Şimdi size hemen sahil kısmını gösterelim. Şu anda gördüğünüz gibi deniz buz arkadaşlar. Ve şu an elimde buranın nesi var? En ünlü yiyeceği somon çorbası. Çok lezzetli, güzel. Bir de buranın balıkları, kalamarı falan çok güzel arkadaşlar. Bu arada <laughs> allık sürmedim. Gerçekten burun ve yanaklar alal oluyor burada. Böyle doğal bir güzellik veriyorlar. Ve burada şunu fark ettim. Kadınların çoğu hiç makyaj yapmıyor. Ki hiç estetik böyle makyaj falan yok. Yani göremiyorsunuz öyle güzellik merkeziymiş, şuymuş, buymuş. Bizim Türkiye ve Arap kültüründeki kadar asla yaygın değil yani. Burada doğal güzellik ve doğallık var. Ki ben onu severim zaten. Şimdi birazcık Helsinki'den bahsedeyim. Ben daha bir haftadır buradayım ve hani gözlemlerimi paylaşayım sizle. O sırada da birazcık böyle çevreyi de göstereyim istiyorum size. Şimdi arkadaşlar öncelikle burası yani Helsinki ve Finlandiya dünyanın en iyi, en mutlu, en güvenli, en huzurlu falan şehri seçiliyor son yıllarda. Şimdi ben onu fark ettim mi gelir gelmez ayağımı basar basmaz hissettim falan gibi, tabii tam olmadı ama biraz tabii hissediyorsun vibe olarak onu. Hele de Türkiye'den <laughs> sonra şu an Türkiye maşallah en mutsuzu olabilir çünkü ekonomi olsun, sosyal, kültürel olsun. Ya bir de çok acı gerçekten, hani 8 Mart'ta yeni geçti. Yani 8 Mart'ta bile iki kadın ülkemizde katledildi arkadaşlar işte. Yok boşanmak istediği eşi olsun, yok sevgilisi falan tarafından. Çok kötü, çok üzücü. Şöyle birazcık hani denizi arkama alayım da denizi görün istiyorum. Ha. Şimdi bakın şurada dönme dolap var. Ha, size bir şey diyeceğim. Bakın şu dönme dolapta arkadaki bir tanesi saunalı, biliyor musunuz? O 200 euroymuş fiyatı onun. <laughs> Bir de bir tanesi de şampanyalı, böyle evlilik teklif edenler falan oraya geliyormuş. Ve orada şampanya açıyorlar falan. O da böyle bayağı pahalı. Öyle özel locaları var yani. Dönme dolabın bile. Bu London'da da Big Eye vardı değil mi? Ben ona mesela çıkamamıştım ya. Çok pahalıydı bilet, öğrenciyken gitmiştim. Neyse şeyi anlatayım şimdi. Buradaki sauna kültürü arkadaşlar çok farklı. Şöyle bizim bildiğimiz mesela spa'da ne oluyor? İşte gidiyorsun otelde ya da spa merkezinde. İşte 15 dakika giriyorsun, 80-90 derecede pişiyorsun, terliyorsun filan. Ondan sonracıma işte ne yapıyorsun? Masaja gidiyorsun, havuza gidiyorsun, duşa gidiyorsun filan. Ama şeyde burada öyle değil arkadaşlar. Burası daha hippie sauna tarzı geçiyor. Özellikle Finlilerin, lokallerin gittiği. <laughs> Ve daha ben gitmeye cesaret edemedim. Yani arkadaşlarım sağ olsun biraz korkuttu. Çünkü niye? Burada kadın erkek karışık giriyorlar ve çırılçıplak giriyorlar. Bizdeki gibi mayo ya da peştemal yok. Ve deli gibi içiyorlar, sarhoş oluyorlar, kafa buluyorlar falan. O yüzden biraz travmatik ve korkunç olabilir diyorlar. Şimdi şuraları da bir bakın. Şöyle birazcık şuraları çekerken anlatayım. Şimdi arkadaşlar Burada genelde insanlar hafta sonu işte barbekü, kayak falan yapıyor tabii ki. Buz pateni falan böyle her parkta var zaten, her yer donuk olduğu için böyle kayak, buz, buz pateni her şeyi yapıyorlar. Onun dışında bisiklet falan da yine sürülüyor yerler buz kar olmasına rağmen. Hatta scooter falan da süren çok var. Onun dışında ne anlatayım? Çok onun dışında dedim. Burada arkadaşlar bu kast sistemi yok bizim Türkiye'de çok hissettiğimiz, işte böyle patron, müdür işte ya da yaşı statüsü büyük olan hani altındakileri ezmiyor ya da çaycı abla ya da işte temizlikçi abla, teyze gibi kavramları yok yani burada. Burada şirketlerde de okullarda da herkes, öğrenciler de çalışanlar da herkes kendi çöpünü atıyor işte. Ne bileyim herkes kendi yemeğini yapıyor. Mesela bizde şey olayı var. Her gün biri 15 euroyu geçmeyecek bir menü hazırlıyor. Ve böyle bedava yemiş oluyorsun gibi bir şey oluyor. Yani sadece işte 2 ayda bir 15 euro ödeyerek ve ev yemeği yiyoruz filan. Kendimiz pişiriyoruz. O işte o gün kimin günüyse pişiriyoruz. Sonra işte bulaşığını yıkıyoruz, ediyoruz filan. Böyle güzel biyolojikal bir şey oluyor yani. Çok hani hazırda yememiş oluyorsun öylelikle. Onun dışında kedi köpek çok besliyorlar. Özellikle köpeği olan çok var apartmanda. Küçük köpekler çok besleniyor. Ve insanlar burada çok güler yüzlü, tatlı, minnoş arkadaşlar. Türkiye'deki gibi domuz gibi bakmıyor kimse kimseye gözünü dikip böyle. Ve bir yardım istesen etsen falan gayet de hani şey yapıyorlar. Kimse terslemiyor. Çok yardımcılar yani. Bir de herkes şakır şakır İngilizce konuşuyor. Özellikle İtalya'dan sonra benim için cennet gibi burası hani ya da İspanya'dan sonra. Hani oralarda çünkü İngilizce, yani turist merkezinde bile İngilizce konuşan bulamıyorsunuz ya. İnsan böyle kendini öldüresi geliyor sinirden. Onun dışında neden bahsedeyim? Ya burada mesela Turku işte güzel diyorlar. Daha öğrenci şehri, Eskişehir gibi. Helsinki biraz daha hani İstanbul gibi düşünün falan. Oraya gitmeyi planlıyorum. Orası güzelmiş. Belki oradan da size video çekerim. Onun dışında Helsinki Üniversitesi başarılı, güzel bir üniversite zaten. Bir de burada bu böyle buzları kıran falan gemiler, tekneler falan var. Onu şu anda göremiyorum. Öyle size gösteremeyeceğim. Ama öyle turlar yapıyorlar. Bir de burada arkadaşlar parlamento binası çok güzel, çok özgür yani şey gidip böyle merdivenlerinde oturup biz hani Future for Friday yapıyoruz işte çevre için. Ve orada böyle gayet başbakanı gördük, milletvekillerini falan gördük. İşte ne bileyim merhaba diyorsun, selam diyorsun falan yani öyle gayet rahat bir ortam var. Gayet halktan insanlar olduklarını belli ediyorlar. Yani 2 gün sonra metroda görürsem de hiç şaşırmam. Gerçekten öyle bir ortam var burada. Ben burada bir selfie çubuğu alabilirim. <laughs> Çünkü kolum o kadar uzun değil.
Başka neden bahsedeyim size? Bence hava o kadar soğuk değil ama tabii burası daha Mart'ta ısınmaya başlıyor yani şu anda o kadar zaten soğuk olmaz. Genelde Ekim Kasım'da kötü oluyor diyorlar, işte o kara kışlar, işte hep karanlıklar geliyor ve D vitamini abanın diyorlar o dönemler. Ha, size şeyi anlatayım. Burada okul ve iş yerlerinde terlik giyme olayı var arkadaşlar. Yani hani botla ya da ağır ayakkabına gidiyorsun, işte o montunu çıkardığın yerde çıkarıyorsun ayakkabılarını. Ondan sonra bayağı pofuduk terliklerini ya da Crocs'unu falan giyip iş yerinde öyle takılıyorsun. Bir de hani Türkiye'de böyle çok katı, herkesin sırası, odası falan bellidir ya, burası hiç öyle değil. Yani burası böyle şey gibi düşünün, bir kütüphane. Hani istediğin masaya gidiyorsun, istediğin odaya oturuyorsun, böyle çok serbest ve okullarında da bu sistem varmış. Hani böyle çünkü insanları baskılamıyorlar, anladınız mı? Hani illa işte ne bileyim bütün dönem şu sırada oturacaksın. Bizde mesela vardır ya o, işte Ayşe'nin yanından Ali'nin yanına geçiriyorum seni, çok konuşuyorsunuz falan gibi şeyler böyle. Despotluklar. Burada öyle şeyler yok yani. Bence bu güzel bir şey. Çünkü o da bir tür mobbing oluyor. Burada erkekler öyle şey değil yani, Türkiye'deki ya da ne bileyim hani Akdeniz ya gelişmemiş ülkelerindeki gibi böyle şey değil. Aç, tacizci, abazan ve kadınları böyle rahatsız eden tipler değil. Gayet herkes medeni, sınırlarını biliyor her anlamda. Yani hani yaşlı teyze terörü de yok burada. İşte çocuğum ne zaman evleniyorsun? İşte ne bileyim zart zurt, hani evine kim girdi kim çıktı, şudur budur falan. Hani böyle bizdeki o rahatsız eden ya da evliysen işte niye çocuk yapmıyorsunuz, çocuğunuz olmuyor mu falan gibi absürt ve tacizkar sorulara maruz kalmıyorsunuz burada. Herkes sınırını şeyini biliyor. Ondan sonra ne anlatayım size başka? Ha, burada bir de cüzdanınız, müzdanınız, bir şeyleriniz kaybolduğunda en geri dönütü yüksek olan ülke. Yani hani <laughs> tekrar cüzdanınızın polise verilip sizi bulmaları en yüksek oranda olan ülke çıkmış araştırmalara göre. O yüzden her şeyinizi gönül rahatlığıyla <laughs> kaybedebilirsiniz demiyorum ama hani güvenli bir ülke yani, rahat bir ülke, çok bir şey olmuyor. Onun dışında banka hesabı açmak çok zor burada çünkü hani gerçekten adamlar hani illegal paraların önüne geçiyorlar ve dikkat ediyorlar. O yüzden çoğu tehlikeli insan böyle <laughs> ülkeleri çok tercih etmeyebiliyor. Tabii istisnalar olabilir de. Hani güvenli yani, hak, hukuk, yasa gerçekten var. İnsan hakları, hayvan hakları, doğa hakları, gerçekten doğayı koruyorlar. Gerçekten sürdürülebilirlik ve işte enerji dönüşümleri artık hani fosil ya da nasıl desem işte benzin şudur budur kullanmadan gerçekten enerjiyle, ne bileyim rüzgar enerjisi, güneş enerjisiyle yaşamaya çalışıyorlar. Benim çalıştığım işte zaten o sektörde. Ve bu anlamda çok duyarlı olmaları, işte bilinçli olmaları ve ona göre yaşamaları, hani kapitalist olmamaları. Hani hep işte böyle tüketelim tüketelim değil de daha çok böyle vintage kafası işte. Yani hani biraz daha kullanalım edelim, çok tüketmeyelim, çok kağıt harcamayalım, plastik kullanmayalım kafası falan. Tabii güzel şeyler.
Onun dışında müzeleri güzel. Bedava müzeler var. Bayağı şehir merkezinde gidebilirsiniz. Bir de Marketplace dediğimiz yer var burada. Burada da böyle bütün o geleneksel yemeklerini, çorbalarını falan içebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar <laughs> şey çok komik ya. Ben bunu öğrenince çok şaşırdım. Dünyanın en iyi pizzası buradaymış. Öyle seçilmiş ve dünyanın en çok kahve tüketeni İtalyanlar değil Finlilermiş. Hani özellikle kış ayları yüzünden çok fazla insanlar işte böyle uyanık kalabilmek ve moral bulabilmek için kafein tüketiyormuş. Hatta 6 yaşlarına kadar düşmüş bu kahve bağımlılığı yaşayan 6 yaşındaki çocuklar böyle bayağı kahve bağımlısı ve kahve içiyormuş böyle güne <laughs> başlarken falan. Ya ben çok şaşırdım yani İtalya'dan daha İtalya bir ülkedeyim çünkü. <laughs> Aynı çok komik. O pizzasını da bir ara bir deneyeyim diyorum ama kahveleri güzel gerçekten. Onun dışında buradan Tallinn'e çok kısa gidebiliyorsunuz hemen 2 saatte. Günübirlik yetiyormuş zaten. Hani Tallinn kısa küçük olduğu için. Onun dışında işte Stockholm'e gidilebiliyor. Ondan sonra bir adacık var, şimdi adını unuttum. Belki ben de oraya gideceğim. Normal çünkü günlük ya da haftalık ya da aylık bilet aldığınızda 15 dakika buradan feribotla gidebiliyorsunuz. Hatta şimdi kalkıyor bakın şu gemi. Bakın gemi değil yani feribot işte şu. Şu mesela hemen bakın şuradaki ada. Aa şurası mı acaba? Evet sanırım orası ya. Gerçi orası 15 dakika sürüyor mu? Evet sürüyor olabilir. O evcik mi ya sadece? Yok orası olmayabilir ya. Orası acaba Helsinki'nin de. Daha çok hakim değilim arkadaşlar. <laughs> Neyse. İşte onu siz artık Google Map'ten bakın. İşte sonra ne diyeyim başka? Yani insanları böyle mesela böyle insanları o çok güzel Benetton kataloğu gibi o sarışın mavi gözlü falan dediler. Bilmem ha, tabii öyle de var ama hani herkes de böyle tabii ki böyle şeyden top model gibi değil yani sokakta o kadar değil. Mesela Norveç'te bence biraz öyle bir oran vardı yani ben onu hatırlıyorum. Herkes gerçekten dehşet güzel ve yakışıklıydı ama bence onun nedeni Helsinki'de çok international hani uluslararası bir ortam ya, ben herhalde çok yabancı görüyorum o yüzden <laughs> onlar da ülkenin güzellik ve yakışıklılık oranını düşürüyor olabilir. O yüzden sağlıklı bir değerlendirme yapamıyor olabilirim. Onu bilenler aydınlatsın beni. Onun dışında ne bahsedeyim başka? Ha suları çok güzel ya. Of çeşme suyu içiliyor. Burada mükemmel sular. Gerçekten çok lezzetli, çok harika yani. Çok temiz belli o zaten. Yemekleri de çok temiz. Zaten Türkiye'den asla küçücük bir yemek bile, bir gıda bile sokamıyorsunuz. O konuda çok katılar. Çünkü çok seçiciler ve gerçekten kalitesiz hiçbir gıda ürününü ya da bitki ürününü bile sokmak istemiyorlar ülkelerine arkadaşlar. Şöyle biraz çevreyi çekeyim. Başka ne diyeyim size? Neyi merak ediyorsunuz? Ha insanlar şey yani hani hemen evet işte dediğim gibi hemen yakınlaşmıyor. Biraz vakit alıyor ama öyle çok çok da soğuk değiller. Yani bizim iş yerinde falan gayet Finli insanlar var. Hani öyle şey değiller yani ters gıcık ya da böyle nasıl desem ırkçı şu bu falan asla değiller yani. Bence normaller hatta. Bizim Türkler böyle gereksiz bence yılışık davranıyor ilk başta. <laughs> Onun dışında Aa, bakın gidiyor işte. Başka ne bahsedeyim size? Sanırım bu kadar ya benim anlatacaklarım. Başka bir şey çünkü hatırlayamadım. Değil mi? Yoktu herhalde. Sanırım yoktu. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz başka bir videoda. Ha arkadaşlar, şimdi şey konularına değineyim birazcık. Burası bir kere sosyal bir ülke yani. Sosyal bir devlet. Bu ne demek? Gelir eşitsizliği çok yok. Yani çok zengin, çok fakir yok. Arada uçurum yok. Bu da genel anlamda güvenlik, huzur ve mutluluğu sağlıyor. Çünkü siz istediğiniz kadar zengin olun. Mesela Türkiye'de bu sorun var. Çok zengin olsan bile güvenli, huzurlu ve mutlu olamıyorsun. Çünkü dışarıda çoğu insan aç, hırsız ya da seni taciz ediyor, öfkeli falan. Bu da sonuçta sen istediğin kadar multi trilyoner ol. Senin huzurunu ya da çocuğun huzurunu etkiliyor yani. Şimdi burada hani öyle bir sorun yok. Genel anlamda herkesin refah seviyesi yüksek olduğu için bunu nasıl sağlıyorlar? İşte vergilerle sağlıyorlar. Herkesin işte vergisinin belli bir oranı kesildiği için ve bu maaşın arttıkça da arttığı için herkesin böyle birazcık dengeleniyor zaten maaşları. Şimdi şey noktası var asıl trafik cezasında ben onu çok beğeniyorum. Kazandığın maaş oranında, yani aylık gelirin oranında trafik cezası miktarı ödüyorsun. Yani ne demek? Hani 100 bin dolar kazanan atıyorum kırmızı ışıkta geçerse 1000 dolar, işte 2000 dolar kazanan da 1000 dolar ödemiyor arkadaşlar. Herkes dediğim gibi oranına göre ödüyor. Bu da ne oluyor? Zenginlerin şımarıklık yapmasına ve aman bana 1000 dolar komaz, ben bütün kırmızılara inat geçerim dedirtmiyor yani. <laughs> Koyuyor o 1000 dolar. <laughs> 1000 dolar olmadığı için. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bunu niye biz akıl edemiyoruz bilmiyorum. Zaten akıl ediyoruz da işlerine de gelmiyor olabilir. <laughs> Evet, neyse. Şimdi yani o anlamda güzel. Onun dışında başka ne bahsedeyim size? Ha, sauna bir de şey arkadaşlar ya, her apartman ve villada var yani. Bunlar her gün saunaya gidiyor. Ve saunada böyle işte 15 dakika kalıp pişip edip işte o çıplak ve alkollü <laughs> şekilde sonra da karlarda yuvarlanıp zıplayıp hoplayıp üşüyüp tekrar saunaya girip bunu böyle 3 kere böyle hani ısıt dondur ısıt dondur kendilerine böyle Nusret'in eti muamelesi yapıyor insanlar <laughs> burada. İşte şokluyorlar yani kendilerini. Belki hatta o yüzden bakın acaba yaşlanmayı azaltıyor olabilirler mi diye düşündüm, biliyor musunuz? Hani o şok etkisiyle falan. Neyse, bunu da bir araştırırız. Öyle yani ve burada mesela böyle beach club gibi yerler var. Bakın mesela şurası var ya, görüyor musunuz? Orada şurası sauna mesela, o soldaki siyah yerler. Oradan çıkıyorlar gerçekten ve bu buzlu manyak suya atlıyorlar. Şu sağda da mesela havuz var. Orası şu anda dolu değil ama yazın da, yani yazın derken daha şey yani bir ay sonra falan doldururlar. O havuza da girebiliyorlar. Mesela turistler genelde o havuza giriyor daha makul bir sıcaklıkta olduğu için ama mesela hani Finliler gerçekten bu gördüğünüz buzlu suya girebiliyor yani ya da karda yuvarlanabiliyor. Yani çok değişik bir kafa gerçekten. Bilmiyorum, ben de o kafaya gelir miyim? Düşünsene 8 gün sonra beni görüyor musunuz öyle şeyde. Yani sanmıyorum ama adaptasyon yeteneğim biraz yüksektir, göreceğiz.
Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha bir de bir dakika pardon. <laughs> Hep veda edeceğim, aklıma şey geliyor. Buranın eğitim sistemi çok iyi. Zaten işte Beyaz Zambaklar Ülkesinde okuyor. Atatürk'ün de önerdiği bir kitap. Ya buradaki eğitim sistemi arkadaşlar şey yapmıyor, insanı strese sokup işte not ve yarışa sokmuyor. Tamamen gerçekten öğren, mantığını anla, sorgula ve hayatında verimli bir şekilde kullan iddiası ve vizyonuyla eğitim veriyorlar. Bir Ukraynalı arkadaşımla konuştum. Birçok ülkede eğitim almış mesela. Hani bunun burayı kıyaslamasını istedim ve o da söyledi. İşte burada gerçekten çok iyi öğretiyorlar ve asla yok işte bursum yanacak, aman işte sınıfta kalacağım, okulum uzayacak, şöyle olacak, böyle olacak diye hani endişelenip mesela diğer yerlerde bunlara endişelenip korkup derse odaklanamıyordum, sınava çalışamıyordum stresten, mutsuzluktan, panikten diyordu. Ama burada öyle endişelerim yok yani, bir şekilde okul bitiyor ve uzasa da bir sorun olmuyor falan, bursun kesilmiyor ya da bir şey etkilemiyor kötü. O yüzden daha rahat ve huzurlu çalışıyorum diyor. Ya bence burada zaten genel insanların mutlu ve huzurlu olmasının derdi o. Yani işsiz kalsan bile işsizlik maaşı var ya da şirket, pardon devlet sana işte uygun işleri buluyor falan. Bizim Türkiye'de abi hani doktora yapıyorsun, 5 tane dil biliyorsun, ne bileyim işte köpek gibi çalışıyorsun. Ona rağmen aman tanrım işte kredi kartı borcumu ödeyebilecek miyim? Kirayı ödeyebilecek miyim? Çocukların okulunu ödeyebilecek miyim falan paniğinde insanlar deliriyor yani, kalp krizi geçiriyor, pıhtı atıyor falan kafasında. Yani bu gerçekten bir köleliktir, eziyettir. Kendinize bunu yapmayın. Bize bunu yaptırtmayın arkadaşlar. Evet, o zaman artık kapatıyorum. Videoyu 360 derece döndürdüm. Siz de bilgisayarı öyle döndürüp izleyeceğinize telefondan açın bence. Görüşürüz. Selam arkadaşlar. Bir de şimdi buradan çekeyim dedim ama bir dakika tam güneşten şimdi oldu. Evet, görebildiniz. Birazcık da böyle yürürken biraz şehir merkezi gibi yerde çekeyim istedim. Şimdi size en güzel kısımdan bahsetmedim. Kütüphane. Buranın kütüphanesi mükemmel. Ben hemen ilk günden kütüphane kartı çıkardım. Eğer oturum izniniz varsa, fin number'ınız varsa, yani fin numaranız burada oturanlarda oluyor. Yaşayanlarda oluyor. Yani turist veya geçici geldiyseniz tabii alamıyorsunuz. Ve o olduğu zaman işte bütün imkanlarından ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Sınırsız, ücretsiz kitaplar alabiliyorsunuz. Ve süper kitaplar var. Hem İngilizce hem Fince hem diğer dillerden falan da var yani gayet. Ben şimdiden mesela 3 kitap aldım, bitirdim, okudum. Şimdi yenisini almaya gidiyorum falan. Ve kütüphane arkadaşlar bizim bildiğimiz hani Türkiye'deki <laughs> kütüphaneler gibi değil yani, sadece bilgisayar çalışma alanları ve kitaplar yok. Birçok şey var. Yani PlayStation odaları var, müzik kayıt odaları var. İnanabiliyor musunuz? Hani enstrümanları bile rezerve edip şey yapabiliyorsunuz. Elektro gitarından baterisine, klarnetine, trompetine. Bayağı kayıt odalarında müzik kaydedebiliyorsunuz. Yani bizim hani müzisyenlerin böyle bayağı paralar ödeyip hani o stüdyoya kapandım dediği şeyi burada halk kütüphanesinde yapabiliyorsunuz ücretsiz. Yani imkanların seviyesine bakın. İşte medeniyet arkadaşlar. <laughs> İşte neyse şimdi Orada bir de dikiş makinesi kısmı da var. Kütüphanede çok komik. Bunları da ben size çekim koyayım isterseniz. İlginç olur, görürsünüz videoda. Şimdi wow, bir tane Tesla durdu. Ama size onu şimdi göstereyim ya da göstereyim, alın hadi. İşte burada bayağı tabii elektrikli araba var. Burası demiştim zaten çok şey diye, ekolojik bir şehir, ülke, sosyal ve duyarlılar bu konuda. Şimdi kütüphaneye devam edersek dikiş makinesi var. 3D printer, yani 3D yazıcı var arkadaşlar. Ve bunları belli ücretler ödeyerek ya da afiş falan bastırmak için bayağı kocaman kocaman böyle şeyler var. Yani yazıcılar, baskı makineleri falan var. Ve bizim çocukluğumuzun hani nostaljisi Atari bile var ya, Atari oynadık geçen. Bayağı yani bunlar var ve ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Ayrıca kütüphanede mesela, ay bir dakika böyle kamera biraz neyse kapansın azıcık, bir şey olmaz. Çünkü elim yoruldu. <laughs> Biraz unprofessional çekiyorum artık, idare edin. Ha, bu Nordea da mesela buranın ünlü bir şey bankası. Lablar falan var. Kiralayabiliyorsunuz. Hani öğrenciyseniz de ne bileyim biyologsanız da oraya gelip arkadaşlarınızla çalışabiliyorsunuz. Bayağı böyle ofis odaları var. Onları kiralayabiliyorsunuz. Ya birçok değişik bölümü var kütüphanenin. Kütüphanenin içinde iki tane sinema salonu var, kafeterya var, kafe var, satranç bölümü var girişte. Böyle oturuyorsunuz, herhangi bir yabancı gelip karşınıza oynayabiliyor arkadaşlar falan. Ya çok güzel alanları var kütüphanenin ve araştırmalara göre en çok hani Finler kitap okuyor dünyada ve en çok kütüphaneyi ziyaret eden de Finlandiya. Çünkü neden abi? Çünkü mükemmel bir ortam. Yani orada zaten yaşayabilirsin. Keşke yatak da koysalarmış. Ben hiç eve gitmezdim. Yani <laughs> o kadar güzel bir ortam ki çünkü. İşte başka ne anlatayım? Yani çok güzel bir ortam arkadaşlar gerçekten. Süper ya. <laughs> Gerçekten buranın kütüphanesine gelin. Benim favori yerim gerçekten kütüphane şu anda. Onun dışında bence toplu taşımaları da çok güzel, çok verimli, çok hızlı. İşte interneti var filan. Yani bence süper bir ortam. Onun dışında mimari filan deseniz hani bir İtalya değil tabii ki, bir Alex değil. Ama yine güzel. Hani bakın şöyle bir. Hani şöyle. Hani kendi çapında bir şeyi var. Hani böyle bir dizaynı bakın ki buralar hani NGX binalarının olduğu sokağı filan yani hani. En iyisi bu. Hani oradan hesaplayın ortalamayı. İşte hani öyle yani. Hani çok böyle aman aman değil. Özellikle şimdi mesela şu demin önünden geçtiğimiz katedral vardı ya, kilise.
Onun mesela içi çok boş yani iki tane yağlı boya resim var. Şimdi Vatikan'ı falan gördüyseniz ya da Romaları falan gördüyseniz hani hiç kesmezsiniz. Hatta şey diye dalga geçiyorlar. Ikea katedral diye. <laughs> Hani böyle anladınız mı? Ikea gibi yani gerçekten çok minimalist. Hani o şatafat İtalya'nın o aman aman hani altın varaklı Michelangelo'lu zartırtlarını beklemeyin. Yani çok sade gerçekten. İki tane böyle bir İsa Meryem çizmişler, bitmiş yani en sade haliyle. Hani öyle tavan falan bomboş biliyor musunuz? Tavan çok komik ya. Mesela Roma'da bir ben tavan görmüştüm. Tövbe ya Rabbim. Kimin eli kimin bacağında, kimin kafası kimin omzunda belli değildi yani. Hani öyle bir çalışma yapılmış. Ama burada <laughs> insanların o mesafesini de maşallah çok güzel göstermişler sanat kısmında bile. Hani duvarın hepsi bembeyaz böyle yani. Evet. Burada Normal diye bir yer varmış. Ben Flying Tiger çok severim. Flying Tiger'ı bilenler bilir arkadaşlar. Çok tatlı ve minnoş bir yerdir. Onun dışında başka nelerden bahsedeyim size? Yani genel anlamda burada böyle çok bir lüks merakı, gösteriş merakı yok arkadaşlar. Kültürel olarak. Hani bir Amerika'daki, İngiltere'deki ya da Arap ülkelerindeki gibi. Burada hani insanlar çok zengin olsa bile onu çok anlayamayabiliyorsunuz. Çünkü çok humble'lar yani böyle alçak gönüllü, mütevazi yaşıyorlar, ediyorlar filan. Kimsenin böyle bir hani hadi ben güçlü olayım, zengin olayım da hadi birilerini ezeyim, İşte bütün çocukluk travmalarımın hıncını alayım gibi bir böyle kuyruk acısı yok herhalde, ondan da olabilir. Yani öyle genel anlamda bence güzel bir şey. Bir de burada Espresso House denilen bir kafe var. O genelde bizim Starbucks gibi böyle her köşe başında o var. Yani en böyle yaygın kahve dükkanı o. Öyle yani, başka bir şeyler demek istersem sonra derim. Kendinize iyi bakın. En sonunda şuraya gösterip bitireyim.